Çok çirkin görünüyor bir.
Normaldir, uygundur, güzel bir şey.
Hangi birini takip edecekler?
İlkokuldan başlayarak, temelden başlayarak verilmesi gereken bir konu.
Çok iyi olur. Çok iyi olur.
Eskişehir'de üç belediyenin aldığı ortak karar ile kentte yere sigara izmariti atanlara ceza kesilecek. Biz de vatandaşlara bu duruma nasıl baktıklarını sorduk. Gelin hep birlikte izleyelim. Önümüzdeki haftadan itibaren yere sigara atanlara ceza kesilecek. Bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz?
Çok memnun olurum. Çok çirkin görünüyor. Bir, pis havası, sanki temizlenmiyormuş havası. Bir de sağlık açısından. Çok memnun oluruz.
Normaldir, uygundur, güzel bir şey kural kızım.
Siz neler düşünüyorsunuz? Nasıl
Ben bence iyi olur, yere atana sigara cezası kesilsin yani. Aynen, temizlik için, şehrimizin temizliği için sigara cezasının kesilmesi gayet normaldir yani.
Hangi birini takip edecekler? Yeterli kamera yok her yerde. Başarılı olamazlar.
Gayet isabetli, doğru. Ben yaparsam ben de ona hazırım. Yani olmaması gereken bir şey. Daha doğrusu bu. Ama ceza da bir kalemde de ağır. Hani daha insanlar bilinçlenmedi o konuya. Maalesef yapıyoruz. Hepimiz yapıyoruz. Bir biz değil.
Valla sadece sigara izmariti değil, yere tüküren, çekirdek atan, elindeki fişi atan kim varsa herkese yapılması gerekiyor. En azından bu caddede olduğu gibi e, çöp kovaları olmalı ki insanlar da rahatça bulabildikleri bir yere atsınlar. Maalesef bu konu ilkokuldan başlayarak, temelden başlayarak verilmesi gereken bir konu. Ben sonuna kadar katılıyorum, destekliyorum. Kendim de kullanıyorum ama hiçbir zaman da yere atmamaya gayret ediyorum.
Bence olumlu bir düşünce. Ee, Bolu Belediyesi başlatmıştı bununla ilgili. Çevre kirliliği çok fazla. Ee, ben destekliyorum. Hatta bugünden itibaren de şey yaptım. Ee, sigara içerken izmaritleri hep çöp kutusuna atmaya çalıştım.
Çok iyi olur. Çok iyi olur.
Ama burada belediyeye şöyle bir şey düşüyor. En azından sigara içenler, ki ben de sigara içiyorum. Ee, ağaçlara Ankara'daki gibi böyle sigara söndürmelik e, bir çöp kovası gibi bir şey yaparlarsa bence bunun önüne daha hızlı geçebilirler.
Çok güzel bir şey. Hatta çekirdek çitleyip atanlara da ceza kesmelerinde fayda var. Yani geç kalınmış, alınması gereken bir hat. Hatta şunu da söyleyeyim. Porsuk'un kenarında çekirdek çitliyorlar. Yanlarında poşet var. Kabukları poşete değil, çimlerin üzerine atıyorlar. Zabıtalar oraları da denetlerse daha güzel olur.